Evet arkadaşlar, bu ilk videom. İlk videoma bir on like gelirse birkaç bölüm sonra bir tane arkadaşımla çekeceğim. Hazırsanız başlayalım. Buradan Emre abime ve Adem abime çok teşekkürler. Olmasaydı bu video olmaz belki de. Çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Adam var mı bakalım be. Oyun çok takılıyor. Şu kutuları bir alabilsem. Bunun da mermisini bir hızlandırırsa Supercell. İstiyorsanız Clash Royale de gelebilir. Clash Royale gelmesi için bu video on beş like gelirse Clash Royale'in bölümü de gelecek. Kanalımın adı Korkusuz Yılmaz. Arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz. Küfürlü konuşmak pek yok. Pusan var. Pus, pusmanita. Onu bir alabilsem. Şöyle bir atış. Güzel ama etkisiz. Allah Allah, ilk defa görüyorum. Suyun üzerine mantar verdi. Nita var şurada. Hop, oyun takıldı. Nita videodayım, videodayım. Öldürdü benim. Kaçıncı olduk? Beşinci de. Herhalde beşinci. Aynen, iki kupa aldık. Çok güzel. Boşver. Arkadaşlar Clash Royale gelmesini istiyorsanız bu video on beş like. Arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız bu video on like gelirse çok mutlu olurum. Şöyle bir savaşçıyı seçeyim. Kimi seçeyim? sekiz biti seçeyim. Başlayalım. Çok yavaş ya. Ama oyun en güçlü karakteri.
Oy, iki tane bibi var. Mortis var. Hızlı karakterler de hep bana geliyor. Oy Jesse. Ultimi koymayacağım. Koyarsam şimdi parçalarlar. Böyle son üç kişi kala koyacağım. Arkadaşınız hatta. Şöyle koyayım. Şaşırsın. Tek yedim. Çok az ama. beş dakika olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki video, bu video on beş like gelirse Clash Royale'de gelecek.